İstanbul'da yaşıyorsunuz ve şehirden bunaldınız. Şöyle bir denize gireyim, bina yerine mavi yeşil göreyim, huzur bulayım dediniz ve kendinizi Burgazada'ya attınız. Nerede denize girebilirim diye sorduğunuzda aldığınız yanıt Madam Martha Koyu olurdu. Halkın ücretsiz denize girebildiği ve kamp yapabildiği İstanbul'daki neredeyse tek bölge olan Madam Martha Koyu, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılan bir ihaleyle özel kişilere devredildi. Aslında bu doğal güzelliğe ismini veren Marta Arat'ın son derece hazin bir hikayesi var. Martha hiçbir zaman kendisinden başka biri olmayı düşünmemiş, hatta başka biri olmak yerine ölmeyi tercih etmiş bir kadın. Eski adalı komşuları Madame Martha'yı zamanının çok ilerisinde sıra dışı bir kadındı diye tarif eder. Lübnanlı Katolik bir Ermeni olan Marta Arat, bin dokuz yüz yirmi doğumlu. Destansı bir güzelliğe sahip. Osmanlı Bankası müdürü olan babasının tayini üzerine çocuk yaşta İstanbul'a gelir. Berk Kazar'la evlenip Burgazada'ya yerleşir. Kendisini doğaya ve denize adar. Tam bir deniz aşığıdır. Yaz kış denize girer. İzlendiğini bile bile dikizcilerin ciddiye almaz. Bazı kimseler ahlak bekçiliğine soyunup Madame Martha hakkında türlü dedikodular üretir. Sadece çıplaklığıyla değil, giydikleriyle de mesele olur.
<laughs>